Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kazı kazan videosuna daha birlikteyiz bugün. Mücevher kulemiz var. Bir tane ödül yağmurumuz var. Bir tane megamız var. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız canlarım, ciğerlerim. Başlayalım hazırsanız. 35, 36, 23, 17. 35, 38, 23, 36, 17. Yanlış söylemişim. Başlıyoruz. 31 göremedik. 33 yok. 08 maalesef. 21 yok. 49 göremedik. 40 yok. 35. 35'imiz var arkadaşlar. 46 yok. 28 yok. Ve 22. 19 maalesef. 29 yok. 25 gene göremedik. 42 yok. 15 maalesef. 45 maşallah ya, ne kadar 40'lı sayılar çıktı. 27 yok. 17 var. 32 yok. Hadi bir 36 çıksın. 43 yok. Ve son rakam 48. Maalesef bulamadık. 01 yok. 44 yok. 30 göremedik. 14 yok. Ve 37. 35 mi vardı? Evet, şuranın altına bakalım. 600 TL ikramiye verdi. İyi, gene idare eder. Bir de bonuslara bakalım. Belki bonuslarda para sembolü bulabiliriz. Uçak, kolye, yat. Her şey var, para yok. Neyse, Mücevher Kulesi'nden 600 TL ikramiye bulduk arkadaşlar. İkinci kartımıza geçiyoruz. Ödül yağmuru. Bonuslardan başlayalım. Bu da beni izleyen tüm takipçilerim için gelsin arkadaşlar. Bonuslar uçak, yumurta ve tatil. Para sembolü bulamadık. 05, 17, 08, 42, 07 ve 31. Bakalım bir ikramiye bulabilecek miyiz? 13 yok. 45 maalesef göremedik. 17'miz var, altına hemen bakalım. 200 TL, 2000 TL diye gördüm ama <laughs> 200 TL evet. 07'miz de var. 400 TL oldu burası. Ödül yağmuru maşallah bu ara iyi vermeye başladı herhalde. 21 nazar değmesin de. 21 yok. 33 göremedik. 34 yok.
22 maalesef. 20 cık. 39 yoktur. 25 onu da göremedik. 14 yok. 38 maalesef. 28 38 28 yok. Bir de 08 çıksa bari. 04 5 var bizde. 46 yok. 12'miz göremedik. 06 7 var ya. 37'miz yok. 23 göremedik. Bari bir rakam daha verse de 600 olsa. 24 yok. 43 42 var ya. Tüh. 15 yok. Ve 03. Şunu 05 sandım. Arkadaşlar ödül yağmurundan 400 TL ikramiye kazandık. Şöyle göstereyim. Son kartımız Mega Altın'a geldi. Bakalım bunlardan. Bunlar da bonustan başlayalım. Beni izleyen gene tüm takipçilerim için gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Başlayalım gene bonuslardan. Bonuslar her zamanki gibi tertemiz, bomboş. Para sembolü bulamadık. 34, 18, 19, 08, 16, 05, 38. Bakalım bir. 01 yok. 26 maalesef. 11 göremedik. 12'miz yoktur. 36 maalesef. 18'imiz var arkadaşlar. Hemen altına bakalım. 400 TL verdi 18. 35, 34 var. Yok. 29 yok. 07 yok. 10 göremedik. 22 yok. 15 yok. 33 34 var. 40 yok. Herhalde 400'de kalacak bu da. 30 yok. 13 maalesef. 39 yok. 09 8 var ya. Teh. 27 yok. 3 maalesef. 14 yok. 02 yok. 24 göremedik. 21 yok. Evet arkadaşlar. Mega altından da 400 TL ikramiye bulduk 18'e. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı rica ederim. Çünkü sizlerin desteğine ihtiyacım var. Beğenilerinize, yorum yapmanıza ihtiyacım var. Herkese mutlu, keyifli bir akşamlar geçirmeyi temenni ederim. Herkese hayırlı Ramazanlar.